Bir cümle var. Benim sınıfta en çok zarar verdiğini gördüğüm cümle. Biraz daha çalış. Bunu tembel çocuklara söylemiyoruz zaten. Çalışan çocuklara söylüyoruz. Ve burada büyük bir hata yapıyoruz. Ben bunu masada da görüyorum, denemelerde de görüyorum, ağlayan çocukta da görüyorum. Hocam yapamıyorum diyen çocukta da görmekteyim. Çocuk masaya oturuyor. Defter açık, kitap açık. Ama beyin kapalı. Çünkü o cümle şunu söylüyor: yetmiyorsun. Beyin bu mesajı aldığında öğrenme modundan çıkar. Savunma moduna girer. Ve savunmaya geçen beyin öğrenmez. Bak, bu çocuk zeki mi? Evet. Çalışıyor mu? Evet. Ama ilerleyemiyor. Neden? Çünkü herkes ondan daha fazlasını istiyor ama kimse ona nasıl diye sormuyor. Bir gün birebir çalıştığım bir öğrenci vardı. Denemesi kötü gelmişti. Babası tek cümle kurdu. Biraz daha çalışacaksın. Çocuk başını öne eğdi. Ben o anda şunu gördüm. Bu çocuk dersten değil, kendinden kaçıyor. O gün farklı bir şey yaptık. Çalışma süresini arttırmadık. Aksine azalttık. Hocam az çalışırsam geri kalırım dedi. Dedim ki zaten kalmış gibisin. Bir de böyle deniyoruz. Günde 2, 2,5 saat ama tek şartla anlamadan geçmek yok dedik. Konu bitirmek yok, hız yok. Sadece beynin güveni var. Denemeye bakışı değiştirdik. Deneme artık puan değildi. Deneme hata haritasıydı. Yanlış eşittir başarısızlık değil, yanlış eşittir adres. Ve aileye şunu söyledim. Bir cümleyi yasaklıyoruz. Biraz daha çalış. Yerine şunu koyuyoruz. Bugün neyi fark ettin? İlk ay net artmadı. İkinci ay çocuk rahatladı. Üçüncü ay sorular açıldı. Dördüncü ay denemede süre yetti. Çünkü mesele konu değil, mesele zeka da değil, mesele beynin güvende hissetmesi. Eğer sen de evde ya da sınıfta şunu görüyorsan, masaya oturuyor ama ilerleyemiyor. Çalışıyor ama net artmıyor, denemede dağılıyor. Bil ki sorun tembellikten falan değil arkadaşım. Yanlış baskı, yanlış cümle, yanlış yönlendirme. Bu kanalda ben LGS'de çalışan çocukların beyninin neden kilitlendiğini ve nasıl yeniden açıldığını anlatıyorum. Çünkü bazen çözüm daha fazla çalışmak değil, yanlış cümleyi susturmaktır. Devamı için abone olun.